Herkese merhaba. Bugün de e, kullanıp memnun olduğum Arçelik'in e, bulaşık makinesini e, tanıtacağım. altmış üç elli dört I A Plus modeli.
Evet.
Ece bize yardımcı olacak.
Hı hı.
E, burada dakikalarını görüyorsunuz.
Evet. Ee, saati işte ayarlamak için.
Evet, geciktirme, yani daha sonradan çalıştırmak için burayı kullanabilirsiniz.
Evet.
üç saat, altı saat ve dokuz saat sonra çalıştırma.
üç, altı ve dokuz. Evet. Ee, yıkama, kurutma ve bitti bölümü. Burada da e, şöyle e, bir bölüm var, yani kısım.
beş programlı bir makine bu, bu. Aslında eğer sorarsanız hani çok programlı makineye ihtiyaç var mı?
Evet.
Bence yok aslında. Ben sadece en çok yoğun yetmiş olan kısmı kullanıyorum. Çünkü en çok ondan memnun kaldım. Makineyi ilk aldığım zaman bayağı bir sıkıntı yaşadım. Çünkü e, makineden bulaşıklar çıktığı zaman ıslak çıkıyordu. Bunun için servisi aradım.
Evet.
Servis görevlisi gelince parlatıcı kullanmam gerektiğini söyledi. E, parlatıcı kullandığım halde yine de e, çok memnun kalmamıştım. Daha sonra kapağı, e, bu yet-, yoğun yetmişi kullandıktan sonra kapağı açıp, e, biraz beklettikten sonra bu sorun çözüldü. İstersen içini açabiliriz.
Evet.
Ben yoğun yetmiş programını kullanıyorum ve çok memnunum bundan.
Evet, hızlı elli sekiz diye bir şey de var.
Hızlı elli sekizde eğer çok çabuk acil yıkamam gereken bir şey varsa onu bir saatlik program gerçekten de bir saatte bitiriyor. Açalım içini Ece.
Evet, şimdi içini açıyorum.
İçine deterjanları koydum. Çünkü her marka, e, deterjan her bulaşık makinesi modeline aslında iyi olmayabiliyor.
Olmayabiliyor. İlk başta şu şey deterjan koyma yerini gösterelim.
Deterjan koyma yeri aslında ben hiç parlatıcı kullanmıyorum.
Evet.
Kireç çözücü de kullanmıyorum.
Şurası açılıyor.
Bulunduğum bölgede kireç, e, yok çünkü. Kireç önleyici de hiç kullanmıyorum.
Evet, şu şekilde şurayı açıyoruz.
Şu gri olan yere bastıracaksın kızım.
Buraya mı?
Yok.
Ben de şu an yeni şey yaptığım için makineyi.
Kenarda, kenarda. Kenarda küçük bir gri yer var ya.
Heh, evet.
Evet.
Hmm, çok basitmiş.
Oraya, e, deterjanı kullanıyorum. Ve Mintax.
Evet, deterjanlar burada.
Evet, deterjanları önce bir gösterelim. E, ben Şok'tan satılan Mintax'ın deterjanını kullanıyorum ve arada Fairy marka deterjanı da kullanıyorum.
Birisi Mintax. Evet, Mintax'ın şeyi burada.
Mintax'ı da ikiye bölerek kullanıyorum. Böyle daha ekonomik ve daha güzel temizliyor.
Burada Fairy'ninki var.
Böyle daha ekonomik ve daha güzel temizliyor.
Burada Fairy'ninki var. Evet, şimdi bir daha şuraya gösterelim. Şu şuraya koyuyoruz. Burası da şey, böyle buraya açıldığını, yani kapak açılabiliyor aslında.
Aç bakalım.
Ama ben burayı hiç aç açmadım yani şu ana kadar.
Ben orayı da direkt açabilirsin.
Nasıl açılacağını bilmiyorum.
Hızlı bir şekilde çekersen açılacak. Hızlı bir şekilde çekersen.
<laughs> Açamadım şu an.
Tamam. Ben orayı hiç kullanmıyorum çünkü parlatıcı da kullanmıyorum ben açıkçası.
O yüzden açılmıyor.
Ee, yine de bulaşıklarım çok temiz
Burası da çok kolaymış. Raylı bir şekilde oluyor.
oluyor. Evet.
Şimdi
Makinenin içi oldukça geniş. Makineden çok memnunum.
evet, böyle iki katlı içi de.
İki katlı ve üst sepet aşağı, e, yukarı çıkıp inebiliyor.
Bu yüzden de daha yüksek olan bulaşıkları da rahatlıkla yerleştirebiliyorsunuz, tencereleri de.
Evet, buraya da göstereyim.
Eski makinelere oranla yeni makineler daha çok bulaşık alıyor. Ve daha güzel temizliyor açıkçası.
Evet. Şöyle şurada bardakları koyma yerleri falan var. Bunların göster.
Yani herkese tavsiye ediyorum ben.
Evet.
Çok güzel bir makine.
İçi de şu şekilde.
Almak isteyenler olursa gönül rahatlığıyla alabilirler.
Bence de güzel ve kullanışlı. Evet.
Evet, şimdilik hoşça kalın.